Evet değerli arkadaşlar, artı bir dakikada bir net videolarımızda bu sefer geri planda sesimle sizlerleyiz. İşte karşımızda basınç. Basıncı etkileyen faktörler ÖSYM'nin soru sorduğu kanallardan bir tanesidir. Çünkü arkadaşlar faktörler tam beş tanedir ve çok güzel bir soru hazırlanabilir. Peki nedir hocam bunlar? Termik faktör, dinamik faktör, üç Y faktörü. Hocam üç Y yükselti, yer çekimi, yoğunluk. Unutmuyorsunuz, basınç üzerinde beş faktör vardır. İşte karşınızda. Peki basıncımızı bölüm olarak, bölge olarak yarımkürelere nasıl dağıtıyoruz? Simetrik olarak kuzey yarımkürede ve güney yarımkürede aynı mantıkta gidebiliriz değerli arkadaşlar. Kutuplarda yüksek basınç, altmış enlemlerinde alçak basınç, otuz enlemlerinde yüksek basınç ve sıfır enlemlerinde ekvatorda alçak basınç. O zaman ne diyoruz? Ekvatordan kutuba, kutuptan ekvatora doğru arkadaşlar Y A Y A. Hatta şöyle de diyebiliriz. Kutuptan ekvatora yaya geldim. Yüksek alçak, yüksek alçak. Aynı şekilde arkadaşlar yüksek alçak, yüksek alçak. Unutmuyorsunuz. Yaya dünyadaki hangi basınçlarımızın dağılışıymış değerli arkadaşlar? Daimi basınçlar. doksanda termik kökenli yüksek, otuzda ve altmışta dinamik kökenliler var ve yine arkadaşlar sıfırda termik kökenli basıncımız karşımıza çıkacak. Basınçlarımız genellikle arkadaşlar bulunduğu bölgelerdeki özellikleriyle karşımıza çıkmaktadır. Örneğin işte karşımızda yükselen bir hava görüyoruz. Çünkü hava sıcaktır, ısınan hava yükselir. Hava ısınıp yükselip yerden kalktığı için basınç azalır. bin on üç milibardan daha az bir basınçla muhatap oluruz. Böylelikle yerden kalan havanın yerine, bakın yerden kalkan havanın yerine etraftan, çevreden merkeze doğru hava gelir ve yerden ısınarak kalkan hava yükseldikçe iki yüz metrede eksi bir derece azalır. Hava kapanır, bulutlu, yağışlı bir hava olur. Sorularda unutmuyorsunuz değerli arkadaşlar, kapalı, bulutlu, yağışlı hava varsa alçak basınçtır. Ankara gün boyunca yağışa teslim oldu. Cevaplarda alçak basınç arı öğrencim. Peki hava aşağıya doğru iniyor, alçalıcı bir hava var. E, hava aşağı indikten sonra yere çarpıyor, etrafa dağılıyor. Merkezden çevreye bir hava var. E, hava aşağı indiği için güneşin karşısında hava zerrecikleri, molekülleri yok. Açık güneşli tipik Ankara havası var, ayazı var. O zaman hava soğuk, güneşli, basınç bin on üçten fazla, tam bir yüksek basınç alanı var. İşte o bizi zangır zangır titreten Ankara ayazı var değerli arkadaşlar. Peki bir diğer konu ise basınçta öğrencilerimizin en çok karıştırdığı. Yusuf Hoca der ki sapma yönüne bak. Sağa saptıysa, düz S harfi çıkıyorsa, baba baba bak düz S çıkıyorsa ya da saat ibresi yönünde gidiyor ise o zaman cevabımız kuzey yarımküre.
Sol tarafa saptıysa, ters S çıkıyorsa, ibrenin saat ibresinin tersinde gidiyorsa güney yarımküre değerli arkadaşlar. Bakınız, bakınız. Ya da ya da kıymetli eşimin en çok kullandığı üzülen emoji ise güney yarımküre, gülen emoji ise kuzey yarımküre. Ya da kıymetli arkadaşlar kuyruk K harfi oldu bakın. Kuyruk G harfi oldu bakın. K olan kuyruk kuzey, G olan kuyruk güney. Eğer oklar içeriye doğru geliyorsa ki gördüğünüz gibi içeriye doğru geliyor arkadaşlar. İçeriye gelen oklar alçak basınç, İçeriye gelen oklar alçak basınç, dışarıya çıkan oklar ise az önce bir öncekinde de öğrendiğimiz neydi? Yüksek basınçtı. O zaman basınç saptamak için sapma yönünden K Y K mı G Y K mı yarımküre, içeri ok mu dışarı ok mu ok yönünden ise alçak basınç mı yüksek basınç mı bunu öğreniyoruz değerli arkadaşlar. Nem konusu çok önemli. Öğrencilerin en çok korktuğu konu aramızda kalsın. Birazdan öğreneceksiniz. Peki nem, mutlak nem. Soruyu okudun öğrencim. İçinde bulunan, mevcut, az ya da çok olan, illaki var olan diyorsa mutlak nem. O zaman mutlak nemin anahtar kelimelerinde şuna dikkat edeceksiniz. Bulutun içindeki nem miktarına bakacaksınız. Bir kişi bulutun içindeki bir şeyden bahsediyorsa şu aşağıda tik koyduğumuz şu maddeleri mutlaka kullanacak. Bulutun büyüklüğüne baktığımızda maksimum nemi verecek. Kapasite, limit, sınır, kontenjan, alan, hacim. Yani bulutun büyüklüğünü veriyorsa maksimum nem değerli arkadaşlarım. Bağıl nem ise bulutun doluluğudur. Oransal doluluğudur, yüzdesel doluluğudur, unutmuyorsunuz. Nem açığı ise bulutun boşluğuna bak diyor bakın. Yüzdesel oransal boşluktur. Lütfen dikkat. Bu anahtar kelimeler size nem sorusunu kaçırtmayacak. İnşallah sorar. Siz de bu anahtar kelimelerle çok rahat yaparsınız değerli arkadaşlar. Anlamadığınız yer varsa tekrar tekrar söylüyorum. Yorumlara gelin. Beraber cevaplayalım. Geldik yağış kısmı. Arkadaşlar bir dağın yamacında yükselen bulut var ise yamaçtır. Hiçbir dağ, tepe yok. Sadece bir bölgeden yükselen yağış varsa konveksiyonel yükselim yağışlarıdır. Sıcak ve soğuk iki havanın karşılaşmasıyla oluşan yağış görüyorsak bu da cephedir. Cephe yağışları orta kuşak Akdeniz, yükselim konveksiyonel ekvatoral bölge ülkemizde iç bölgelerimiz Güneydoğu, Doğu Anadolu ve İç Anadolu. Cephe ise ülkemizde en fazla Karadeniz'de, yer yer Akdeniz'de de karşımıza çıkacak. Yağışı ölçen cihazın adı ise plüviometredir değerli arkadaşlar. Ha hocam diğerlerini söylemediniz. Hemen söylüyorum arkadaşlar. Nemi ölçenin adı higrometre. Bakın buraya koymuşuz. Basıncı ölçenimizin adı ise basınç sayfamızdaki barometre. Bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Peki yoğunlaşma tipleri. Değerli arkadaşlar bu tablo size çok rahat net kazandıracak. Havada yoğunlaşan eksi derecedeki kardır. Havada yoğunlaşan artı derecedeki ise yağmurdur.
Yerde eksi derecede kırağı kırç, yani buz kütleleri, kristalleri, yerde artı derecede ise çiğ. Unutmuyorsunuz, pikniğe gittiniz, oturdunuz, üstünüz başınız yaş oldu. Ama ne yağmur yağmış ne kar yağmış. İlkbaharda yazın gidiyoruz ya da. O zaman bu nedir? Çiğdir. Peki soruyu okudunuz, aniden birdenbire ansızın ısı basınç değişikliğinden bahsediyorsa bu da doludur değerli arkadaşlar. Aniden birdenbire ansızın eşittir dolu. Unutmuyorsun. Devam ediyorum. İşte çok güzel bir soru. Grafik yakalayacaksınız değerli arkadaşlar. Peki grafik yakalarken neye dikkat edeceksiniz? Önce bir yarım küre bulalım. Arkadaşlar düz V görüyorsanız güney yarımküre. Bakın düz V var. Hoppa. Bakın düz V var. O zaman bu ikisi G Y K, G Y K. Ters V görüyorsak bakın ters V, ters V. O zaman bu da K Y K. Ya da bakınız arkadaşlar, ok nereye gösteriyor? Yukarıyı. Ok nereye gösteriyor arkadaşlar? Yukarıyı. O zaman bu K Y K. Ok nereye gösteriyor? Aşağıya. Ok nereye gösteriyor? Aşağı. Güney yarımküre. Hocam başka ne öğrenebiliriz? Açık V varsa. Mesela bakın bu açık. Kollarını açmış V. Bakın bu da açık V. O zaman buralar nemli. Kapalı V varsa o zaman buralar kurak, nemsiz bölgelermiş arkadaşlar. Tamam mıyız? Peki dengeli gittiyse, e, dolayısıyla açık V nasıl gidiyor? Bakın dengeli. Çok uç artış, çok minimum düşüş yok. O zaman arkadaşlar şöyle isim verelim. X ile Y nemli, dengeli, açık V. Buraya da arkadaşlar Q ve Z diyelim. Bunlar da kapalı ve fark fazla, dengesiz gitmiş karasal. O zaman nemli bir yere denizsel, nemsiz bir yere de karasal bilgisi verebiliriz. O zaman biz grafiklerden yarım küreyi buluyoruz. Nemi buluyoruz. Karasal mı, denizsel mi tahmin edebiliyoruz değerli arkadaşlar. Lütfen dikkat, güzel bir soru. İşte iklimimizin en önemli net kazandıran ayrıntılarını sizlerle işledik. on yedi on sekiz Y K S sınavlarında başarılar değerli arkadaşlar. Varsa sorunuz yorumlara bekliyorum. Esen kalın, netle kalın, bizimle kalın.